Merhaba sevgili çocuklar. Yepyeni bir hikayeyle sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hazırsanız Orhan'ın bilmediğimiz hayatını arkadaşlarından dinleyelim mi?
Orhan sınıfımızın en sessiz çocuğuydu. Sınıfa sessizce girer, yerine sessizce oturur, sessizce dersi dinler ve yine aynı şekilde çıkıp giderdi evine. Okuldan sonra biz maç yapmaya giderdik. O hiç gelmezdi. Hep merak ederdik. Bu çocuk mu yoksa kocaman bir adam mı diye. Neden hiç oyun oynamaz, yaramazlık yapmaz, tembellik etmez ki bir çocuk? Bir gün okul çıkışı Orhan'ın yanına gittik. Aceleyle kitaplarını çantasına dolduruyordu. Öyle apar topar nereye gidiyor bilmek istiyorduk. Biz meraklı afacan tayfasının böyle haşaralıkları olduğundan Orhan bu duruma hiç şaşırmadı. Bize tokat gibi gelen cümleleri duyacağımızı nereden bilelim? Meğer Orhan'ın babası içki bağımlısıymış. Bu yüzden kimse onu işe de almak istemiyormuş. Kardeşi de küçük olduğu için bir tek Orhan varmış eve ekmek getiren. O anlattıkça bizim ağzımız açık kaldı. O devam etti anlatmaya. Babam geçen yıl bir iş kazası geçirdi. Bu kazadan sonra ellerinde ve ayaklarında uyuşma olduğu için hiçbir iş yeri babamı işe almadı. Kendini işe yaramaz hissediyordu. Acısını unutmak için içkiye sarıldı. Hem kendini hem de bizi çok üzdü. Eve ekmek getiren de olmayınca iş bana düştü. Okuldan sonra köşe başında mendil satıyorum. Biz Orhan'ın arkadaşları olarak bir anda büyümüştük sanki. Çünkü bizim ders çalışmaktan ve oyun oynamaktan başka işimiz yoktu. Orhan'a yardım etmeliydik. Ama nasıl? İşe önce Orhan'ın babasına iş bulmakla başlamalıydık. Böylece Orhan da çalışmak zorunda kalmayacaktı. O akşam eve gittiğimde babamla konuştum. Babam Orhan'ın babasına fabrikada güvenlik işini ayarladı.
Ertesi gün ailece Orhanların evine gittik. Babam Orhan'ın babasına çalışacağı iş hakkında bilgi verdi. Hem sevindi hem de çok mahcup oldu. Bütün bunlar oğlunun gayretiyle olmuştu. O da ailesi ve kendisi için içkiyi bıraktı. Ellerindeki ve ayaklarındaki uyuşma da zamanla azaldı. Artık bir işi vardı. Şimdi her şey yoluna giriyordu. Orhan'ın ve ailesinin yüzü gülüyordu. Biz de arkadaşımızın sıkıntısını paylaşmaktan, ona yardım etmiş olmaktan dolayı çok mutluyduk. Orhan hepimize çok şey öğretmişti. Yaşı küçük ama yüreği kocaman bir çocuktu. Onun gibi duyarlı bir arkadaşımız olduğu için çok şanslıydık.
Sevgili çocuklar, bütün insanların ortak noktası aslında insan olmalarıdır. Fakat her insanın hayatı, düşünce yapısı birbiriyle aynı değildir. Sevgili yazarlarımızdan, şairlerimizden Necati Cumalı der ki, İnsanoğlu çeşit çeşit, beş parmağın beşi bir mi? İnsanlar da parmaklarımız gibidirler. Yani her bir insan birbirinden farklıdır. Kimisinin hayatı oldukça rahat, kimisinin ise zorluklarla doludur. Hikayemizdeki Orhan'ın da hayatı zorluklarla dolu, öyle değil mi? Sadece Orhan değil, Orhan gibi çevremizde hala farkında olmadığımız ama zor hayatlar yaşayan arkadaşlarımız olabilir. Bunun için arkadaşlık bağımızı her zaman sıkı tutmalı ve bütün arkadaşlarımızı gözetmeliyiz. Belki aralarında yardıma ihtiyacı olan biri vardır. Ya da belki bizim yardıma ihtiyacımız vardır. Böyle durumlarda elimizden geleni yapmamız gerekir. Ayrıca şunu unutmamalıyız ki kötü alışkanlıklar bizi güzel yerlere götürmez. Aksine yapabileceğimiz güzel işleri bile yapmamızı engeller. Bu yüzden içki, sigara gibi pek çok kötü alışkanlıktan uzak durmamız gerekir. Bu tür zararlı maddeler sağlıklı düşünmemizi engeller. O yüzden aman ha, böyle kötü alışkanlıklardan uzak durmalı ve yine bu alışkanlıkları olan insanları da güzel bir dille ve davranışla uyarmalıyız. Belki onların bu kötü alışkanlığı bırakmasında hayırlı, güzel bir vesile oluruz biz de.
Umarım hepimiz sağlık, sıhhatle, hayırlı kazançlarla dolu bir hayat yaşarız. Bugünkü hikayemiz de buraya kadardı. Bir sonraki hikayemizde görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.